I'm finally facing it all, fearless.
Dostlar, herkese selamlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü içeriğim plase şut, yani bildiğiniz üzere finesse shot. Bu iki kelimeyi bu videoda oldukça fazla duyacaksınız. Bu etkili şut türü hakkında size bildiklerimi olabildiğince aktarmaya çalışacağım. Özel şut atan, animasyonları olan futbolculara değinmeye çalışacağım. Şimdi isterseniz lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Dostlar, bu arada hemen araya girmem gerekiyor. Finesse shot kullanırken kesinlikle bence keskinliğiniz açık olmalı. Artık bence keskinlik zaten zorunlu gibi bir noktada. Keskinlik kesinlikle açık olmalı. Ben sürekli bu şekilde kullanıyorum. Daha çok oyunumu geliştirdiğini düşünüyorum. Finesse shot özelinde ise keskinlik yine açık olmalı. Bu kesinlikle açık olmalı. Yani başka herhangi bir yolu yok diyebilirim. Öbür türlü vurduğunuz finesse'ler ya out'a çıkıyor ya direğe çarpıyor ya da bambaşka şekilde top dışarıya gidiyor. Bundan dolayı keskinlik kesinlikle açık olmalı. Zamanlamalı bitiricilik de kesinlikle size ekstra goller attıracaktır. Ancak keskinlik açıksa finesse shot atarken zamanlamalı bitiricilik ekstradan sizi yoracağı için ve kritik anlarda kırmızı vesaire vurabilmek gibi bir kumar olduğu için ben açık kullanıyorum ama size pek önermem. Ama tabii ki ikisini açık kullanmak size büyük bir avantaj sağlayacaktır. Şimdi menüye geçebiliriz. Arkadaşlar, öncelikle ben kadromu finesse shot'a uygun şekilde düzenledim. Tamamen içerik videosu olduğu için ön dörtlümü komple finesse shot, yani gold plasesi olan oyuncuları yerleştirdim. Öncelikle kesinlikle oyuncularınızda gold plase olması gerekiyor plase atabilmeniz için. Gümüş plase ile sadece ceza sahası içindeyken etkili olabiliyorsunuz. Onun dışında ceza sahası dışından plase ile gol atmak neredeyse imkansız. Temel olarak şu şekilde sağ kanatta sol ayaklı oyuncular, sol kanatta ise sağ ayaklı oyuncular finesse shot atabiliyorlar. Oyuncumuzun 5 zayıf ayaklı olması tabii ki de ekstra bir etken oluyor. Ancak %100 verim alabildiğimi söyleyemem. Yani sol ayaklı bir oyuncuyu sol tarafta oynattığınız zaman sağ ayakla finesse atabiliyorsunuz. Ancak 70 oranında bir başarı yakalayabileceğinizi söyleyebilirim kendi deneyimlerime göre. Ve arkadaşlar, finesse atarken en önemli olaylardan bir tanesi uzaktan şut. Gördüğünüz gibi Dembele'de uzaktan şut 89 olarak gözüküyor. Tabii ki bitiricilik de etkili, gücü vesaire bunlar da etkili. Ama uzaktan şut temel olarak plasede en önemli olan statlardan bir tanesi. Ve kesinlikle plase kullanacak olan oyuncunuza, plase vuruşunu en çok kullanan oyuncularınıza Hawk kimya stilini basmanızı öneriyorum. Gördüğünüz gibi ben bütün oyuncularıma Hawk bastım. Bu Hawk kimya stili gördüğünüz gibi şut değerleri veriyor. Ve şöyle detaylıca bakarsak eğer uzaktan şutun artı 8 aldığını görebilirsiniz bu kimya kartı sayesinde. Bu yüzden finesse shot atan oyunculara genellikle koşu türüne vesaire bakılmaksızın Hawk basılması gerekiyor. Yani Türkçesiyle atmaca. Bu da ekstra bir bilgi olarak bulunsun. Ekstra olaraktan hangi rolleri verebilirsiniz finesse shot atan oyuncularınıza onu göstereyim. Gördüğünüz gibi ben santraforlarımdan bir tanesini gol makinesi, diğerini ise sahte 9 ayarladım. Size kalmış tamamen.
Bu bir taktik videosu değil ama finesse atan oyuncunuza sahte 9 vermek onun ceza sahasının bir tık daha dışında konum almasını sağlıyor. Bundan dolayı daha rahat finesse pozisyonları bulabiliyorsunuz. Ancak ilerideyken ceza sahası içinde pek fazla pas opsiyonu sunmuyor. Yani bir nevi bir kumar gibi. Ama siz çok iyi finesse atıyorsanız, videoyu izledikten sonra etkili kullanabildiğinizi düşünüyorsanız bu şekilde sahte 9 ama sadece bir forvetinizi sahte 9 şeklinde oynatabilirsiniz. Bu arada sahte 9 ekstra olarak oyun kurulumuna da çok yardımcı oluyor. Ancak dediğim gibi ceza sahası içinde de pek fazla pas opsiyonu sunmamış oluyor. Bunun dışında finesse atan oyuncularınıza ben iç forvet gezici vermenizi önermem. Bildiğiniz üzere kanatlarda genelde iç forvet gezici oynanılıyor artık, meta bu şekilde. Ancak ben finesse atan oyuncuma gezici vermiyorum. Ceza sahası içinde bulunmasını istemiyorum. Yani dengeli vererek oyuncumun pek fazla içeri kat etmemesini, daha ceza sahasının çizgisine yakın olmasını istiyorum. Bu yüzden iç forvet dengeli de oynatacağım. Sadece finesse vuran oyuncularım için geçerli. Ben hepsini finesse'e göre ayarladığım için bu sizi yanıltmasın. Siz kendinize göre bu taktikleri ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, menülerde gösterebileceğim bunlardı. Ekstra olarak da söyleyebileceğim birkaç tane de özel finesse shot atan oyuncular var. Bunlardan bir tanesi tabii ki Muhammed Salah. Oyunda özel animasyonları olan, finesse çok güzel atan oyunculardan bir tanesi. Cristiano Ronaldo aynı şekilde, üstünde Harry Kane olabilir. Harry Kane de çok güzel finesse shot atıyor. Bir de tabii ki unutmadan Heung-min Son. Heung-min Son gerçekten oyunun başında da Griezmann'la beraber de müthiş finesse atan oyuncular. Yani bu özel oyuncularla çok daha fazla finesse atabildiğinizi de fark edeceksinizdir. Evet arkadaşlar, anlatabileceklerim bu şekildeydi. Şimdi sizlere gameplay'de ekstra olarak neler yapabilirsiniz, hangi skill'lerle finesse'i kombinleyebilirsiniz. Öncelikle Squad Battles modunda göstereceğim. Daha sonrasında da Rivals maçında sizlere arkada kendim yorumlayarak anlatmaya çalışacağım. Ve gameplay'e geçelim. Evet arkadaşlar, Squad Battles moduna giriş yaptım. Şimdi size birkaç tane skill'le nasıl finesse shot'ı kombinleyebileceğinizi göstermeye çalışacağım. İlk skill'lerimizden bir tanesi Cristiano Ronaldo ile özdeşleşmiş olan bir skill. Şu şekilde yapılıyor. L2'ye basılı tutarak çekmek istediğiniz yöne doğru sol stick'i ittirerek shoot fake yapıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bakın. Bu şekilde çekip bek oyuncusunu egale ettikten sonra rahatlıkla finesse shot atabilirsiniz. Ben şu an Squad Battles acemi modda olduğum için oyuncular bana çok yaklaşmıyorlar. Şöyle gösterebilirim. Çektiniz. Açınızı ayarladınız uzak köşeye ve finesse'inizi vurdunuz. Keskinlik dediğim gibi çok önemli. Yeşillerseniz tabii ki ekstra goller atabilirsiniz. Ama keskinlik kesinlikle açık olmalı. Yeşilleme zorunlu değil diyebilirim. Bir diğer skillimiz de şu. Salah'a verelim topu. Diğer skillimiz de Berba Spin. Ama 5 skill oyuncular bunu farklı yapıyor. Diğer ismini maalesef bilmiyorum. Kusura bakmayın. Bu şekilde yapılıyor. Bakın şu dönüş. Yukarıda analogumu görebilirsiniz. Gamepad'imi. Sağ analogu gittiğimiz yönde. Yani ben şu an sağa doğru gidiyorum. Sağa doğru ittireceğim. Gittiğimiz yönde ve daha sonra çıkmak istediğimiz yöne. Yani sağ kanattaysak bunu şu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz. Gittiğimiz yöne doğru sağ stick, tekrardan yukarıya, ileriye ve yukarıya şeklinde topu yukarıya, yani finesse pozisyonuna ayarlıyoruz. Daha sonra finesse'imizi atıyoruz. Ve Salah gördüğünüz gibi 90'a asıyor topu. Bir skillimiz daha var. Bu skill'in tamamen aynısı. Sadece L1 tuşuna basılarak yapılan versiyonu.
Bu şekilde oluyor. Bunu tekrardan bu şekilde göstereyim. Aynı şekilde yine gittiğimiz yöne doğru sağ stick'i ittiriyoruz. Daha sonra çıkmak istediğimiz yöne, hangi kanatta oynadığınıza bağlı olarak değişiyor. L1'e basılı tutarak yapıyoruz. Daha sonra finesimizi atıyoruz. Bu kadar. Tabii ki birçok farklı kombinasyon da yapabilirsiniz. Rakip defansı şaşırtmak için. Bakın çekiyorum. Ceza sahasına girer gibi yapabilirsiniz bu şekilde. Daha sonrasında geriye çıkıp rakip defansı egale edebilirsiniz. Egale ettikten sonra zaten önünüz boşalınca keskinlikle kalenin uzak köşesine doğru açınızı ayarlıyorsunuz. Şutunuzu çekmeden önce kalenin uzak köşesine nişan alıyorsunuz. Daha sonra finesinizi atıyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi size Rivals modunda bunu yorumlayarak canlı bir şekilde göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi Rivals maçlarına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi Rivals maçlarımıza geçtik. Şu şekilde hızlı bir şekilde paslaşıyorum. Daha sonrasında Ronaldo'yu görüyorum. Ronaldo'nun önünde boş bir alan var. Adam dümdüz gideceğimi düşünüyor. Ama nutmeg yaptıktan sonra plase şut ile Ronaldo ile güzel bir gol atıyorum. Bu arada nutmeg skillini izleyerek öğrenebilirsiniz. Ben Squad Battles modunda göstermeyi unuttum. Kusura bakmayın onun için. Ama nutmeg yazarak kolayca öğrenebilirsiniz bu skill'i veya sağ üstte gamepad'im var. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada da topu hızlı bir şekilde kaptık. Dembele gördüğünüz gibi çok geride konum alıyor. Sahte 9 oynadığı için. Burada Zola yeni kartıyla gidiyoruz. Yine aynı şekilde nutmeg yaptıktan sonra plaseyi kaleye doğru bırakıyoruz. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi sahte 9'un bir nevi avantajını kullanıyoruz. Dembele açığa çıkıyor. Dembele'ye attığımız pastan sonra Salah'ı görüyoruz ve Salah da kalenin uzak köşesine güzel bir finesse shot bırakmış oluyor arkadaşlar. Buradaysa bir tık şans golü atıyoruz arkadaşlar. Böyle Kimmich'le topu hızlı bir şekilde aldım. Hızlı paslarla Zola'yı gördüm. Daha sonrasında spinimizi atarken kaleci tabi üstümüze çullandığı için biraz kötü bir görüntü oldu. Ama sonucunda tekrardan finesimizi attık. Burada da yine topu kaptıktan sonra Salah'ı görüyoruz. Salah'la karşı savunmacıyı egale ediyorum. Ve spinimi attıktan sonra gördüğünüz gibi Salah'ın plase şutlarının ne kadar etkili olduğunu görüyorsunuz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi boştaki Muhammed Salah'ı görüyorum.
90'a asıyor top.
Salah'la rakip düz gideceğimi düşünürken hop topu çektiğim gibi önüm boşalıyor ve rahat bir finesse golü atmış oluyoruz. Arkadaşlar burada da Ronaldo ile topu çekmeyi deniyorum tekrardan. Maalesef başarısız oluyor. Daha sonrasında Gullit'le kaptığım topu Dembele ile buluşturuyorum. Dembele ile güzel bir skill kombinasyonundan sonra rakip gerçekten çaresiz kalıyor diyebilirim. Arkadaşlar videom buraya kadardı. Buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ederim. Umarım içeriğimi beğenmişsinizdir. Videoların devamı gelecek. İlginiz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.